Efendim merhabalar. Sabahleyin kalktık şöyle güzel bir müzik dinleyelim dedik ama ondan sonra bir baktık telefonlar vesaireler. Bu arada Murat Sağman aradı, geri dönemedim. Murat'ı buradan çok özür diliyorum. O da canlı yayındadır büyük ihtimalle. Sabaha karşı Merkez Bankası Başkanı görevden alındı. Yerine Sayın Naci Ağbal geldi. Şimdi ilk önce görevden alınan, bak yine Murat arıyor, kusura bakmasın Murat'cığım. Herhalde beni görmüyor YouTube'da olduğumu. Ondan da fikir almak lazım. Şimdi efendim niye bu iş oldu? Bir kere onu anlatayım. Ben sayısız görevlerde bulundum. Ve bulunduğum yerlerde de örnek aldığım insanlar vardı. Bu örnek aldığım insanlar bana hep şunu öğütlediler. Babam dahil olmak üzere. Oğlum bak, bu görevlerde yer aldığın zaman kimseye yaranmak için falan karar alma. Kimseye yaranmak için de yönettiğin kurumla alakalı aktifleri kimseye vermeye kalkma. Kurumun gücünü kimseye kullandırtmaya kalkma. Ha baktın ki seni atayan kişilerle senin aranda görüş ayrılığı oluştu ve bu sürtünme kuruma zarar verecek. Müsaade et, git. Yani müsaadeyi iste. Şimdi müsaade isteyip gitmek şerefli bir iştir. Ama sen müsaade isteyip gitmezsen seni müsaadesiz gönderirler dedi babam ve bana yani yöneticiliği öğreten birçok kişi. O yüzden iyi ki bunları öğretmişler bana. Ben demek ki bu görevden alınan arkadaşların karşılaştırıldığı zaman daha şanslı bir çocukluk, daha şanslı bir gençlik yaşamışım. Çünkü ya hiçbir şey için geçti. Biraz ağır tarafından öğrendiler ama yani 22 Ekim'deki Merkez Bankası kararı bence hükümet politikalarına nasıl diyeyim yakınlaşayım derken aslında hükümet politikalarını da tehlikeye düşüren bir karar oldu. Şimdi alınan karar enflasyonu yoldan çıkardı. Büyüme patikasını bozdu. Döviz kurlarını istikrarsız hale getirdi. Faizleri de yükseltti. Çünkü Merkez Bankası resmi faizi arttırmış gözükmemek için geriden dolaşarak, arkadan dolaşarak gitti. Ne yaptı? Piyasa faizlerini arttıracak adımlar attı. Hoş değildi bunlar. Şimdi bazen Amerikan filmlerini seyredersiniz. Hani bir görevli bir hata yapar, sonra o hatayı örtbas etmek için, yani hatayı düzelteceğine hatayı örtbas etmek için üst üste üst üste üst üste hatalar yapar. İşte Merkez Bankası da aynen bunları yaptı. Hemen 22 Ekim kararından sonra sonraki hafta gitti tekrar fonlama maliyetini arttırdı. Sonunda daha kötüsünü yaptı. Bankaları bir sabah kalktı, dedi ki ben size para mara vermiyorum. Limitinizi sıfırlıyorum. Neydi burada hedefi? Dedi ki benden para alamadığınıza göre elinde para fazlası olan para eksiği olana versin. Para ihtiyacı olan da dövizini satsın. Çok mu para ihtiyacım var? Git mevduat faizlerini arttır o zaman gibilerden çok vurdum duymaz bir tavır içerisine girdi. Yani el ayağı birbirine karıştı ve Merkez Bankası'nın yönetimine el ayağı birbirine karışmışsa Vallahi oradan felaket olur. Dolayısıyla ben bunu sayısız defa, yani Mert Yılmaz'la yaptığımız programlarda, sabahleyin Ahu Özyurt'la yaptığımız programlarda, YouTube'dan bilhassa paylaştığım o videolarda, emrealkin.com'da yazdığım yazılarla, ayrıca bu yazıları da üşenmeden her sabah erken saatte Spotify'a okuyorum. Bir de İngilizceye çeviriyorum bunları. İlke Yalçın'la beraber, sağ olsun İlke. Daha ne yapayım yani? Ben bu gelişi, bu alınacak olan kararı zaten söyledim önceden. Hatta bu sabah hükümet cephesinden birkaç tane kıymetli isim bana mesaj atmış WhatsApp'tan. İsimleri bende kalsın. Ya hoca bravo, nereden bildin? Ya dedim, siz nereden bilemediniz aslında. Yani önemli olan o. Yani bilmek bir şey değil. Çünkü bir düzenleyici otoritenin, yani kritik karar alan bir kurumun başında oturan kişi herkesi memnun etmeye çalışmaz. Herkesi memnun etmeye çalışırsa o zaman ne olur? Sonunda herkesi mutsuz edersin, kendini de mutsuz edersin. Yani nihayetinde. Dolayısıyla ne karar alıyorsanız alıyorsunuz, birisi tarafından eleştiriliyorsanız yapacağınız şey doğru kararı almak. O da nasıl olur? Vicdan muhasebesi ve teknik bilgiyle. Ama şöyle söyleyeyim size. 21 Ekim gününde sizi geri götürüyorum. Hazır mısınız? 21 Ekim gününde piyasalara bakıyoruz. Döviz kurunun takatı kesilmiş. Hatırı sayılır tecrübeye sahip olan uzmanlar var ki onları canlı yayına alıyorum. Onlarla konuşuyorum. Onlar da teknik analizlerini yaparak dövizin takatinin kesilmekte olduğunu söylemiş. Döviz tevdiat hesapları bir zirve yapmış. Fakat o zirveden yukarı gidememiş. Yavaş yavaş vatandaşlar, kurumlar elimizdeki dövizi satalım mı? Herhalde buradan daha fazla yükselmez demiş. Bu arada döviz satıp memlekete sermaye getiren yabancılar da yavaş yavaş banka hisseleri almaya başlamışlar. Yani iş sağlıklı bir yapıya dönüyor. Yahu kardeşim, niye uyuyan devi, uyuyan canavarı uyandırıyorsun? 200 baz puanlık sadece politika faizini arttıracaktın. Piyasa faizini de arttırmayacaktın. Ne olacaktı? Ha, biraz belki sinirlenirdi siyaset cephesi. Niye resmi faizi arttırıyorsun diye. Halbuki resmi faizin bir ehemmiyeti yok. Sadece Merkez Bankası'nın piyasayı gördüğünü, duyduğunu gösteren bir faiz o. Her taraf fonlama maliyetiyle devam ediyor. Yani böylece kurtaracak bu durumu ondan sonra. Fakat ne oldu? Döviz kurları 7.79'dan dolar kuru geldi 8.51'e, karşımda duruyor. 8.55'te gördü ya, o ayrı mesele. Euro oldu 10 lira. 10 lirayı da aştı. Şimdi ben o akşam YouTube'da bir şey paylaştım. Yani dedim ki ya ne yaptınız siz? Yani gümrükten malını çekmek isteyen insana, efendim bankadan kredi alacak olan insana, efendim 40 yılda bir otomobil alacağım, ondan sonra arabam eskimişti diye değiştirmek isteyene, dolar borcu olana veya dövizle ödemesi olana siz korkunç bir şey yaptınız dedim.
Yani hadi Cuma günü 23 Ekim Cuma günü almayayım, pazartesi belki yatışır diyene de korkunç bir sürpriz yaptınız, büyük bir kazık attınız. Yani 7.79, 7.9, 8 lira, 8.10, 8.20, 8.30, 8.40, 8.50, yani sonuçta bunun bir hesabı kesilmeliydi. Tabii ki bu hesabı kim kesecek? Bu hesabı hükümet kesecekti. Fatura da Murat Uysal'a kesildi. Daha ayrıca da sevdiğim de bir insandır. Yani çokça da uyarmıştım kendisini. Düzgün işler yaptı. Fakat bu son kötü oldu. Napolyon'un bir sözü vardır. Son yaptığın güzel olsun diye. Murat Bey'in son yaptığı güzel olmadı. Onu çok net olarak söyleyeyim. Yani bunu şöyle diyenler var. Kardeşim hükümet ne dediyse onu yaptı. Arkadaş ben onu bilmem. Ben bilmiyorum ki, ben duymadım onu. Yani benim de öyle bir intibam var ama yani intibamı paylaşmamda da bir beis yok. Sonuçta bu fizik değil, kimya değil, atom fiziği değil. Ondan sonra tıp ilmi değil. Elbette ki iktisatta telkinler olur. İktisatta siyaset vardır. İktisatta insan karakteri vardır. Sevinçler vardır, hüzünler vardır, gözyaşı vardır. O yüzden insan karakterinin içine girdiği bir bilimdir ve dolayısıyla pozitif olarak en son sırada yer alır. Çünkü 2 2 daha 4 olmaz bazen. O kadar basit. Çünkü baskı altında kalırsınız, doğru kararı alamazsınız. Olabilir. İnsanlar hata yapar ama Merkez Bankası hata yaptığını kabul etmedi. Şunu diyebilirdi. Arkadaş bak bunun doğrusu budur. Ama ben bunu yapacağım. Ben bunu yaptıktan sonra ya siz kızacaksınız efendim, ben müsaademi istiyorum gidiyorum ama ben doğru olanı yapıp öyle gideceğim demesi lazımdı. En kötüsünü yaptı. Bu çok görüldü bu. Yani bu futbolda da gözüküyor, sporda da oluyor bu. Efendim herhangi bir şirketi yönetirken de oluyor, kamuda da oluyor. Yani kritik karar alıcı kişinin doğru hareketi yapıyor olması gerekir. Yani doğru hareketi yapmıyorsanız işte sonuçta maalesef bu oluyor. Şimdi bakın, gözlüğümü takıp bakıyorum, karşımda ekran var. Ya Allah'tan reva değil. Faiz, gösterge tahvilin faizi 15'in üstünde. Nerelerdeydi? Ondan sonra dolar kuru olmuş 8.51-53. Euro kuru olmuş 10-12-25. Yani bu memleket gerçekten yani bunları hak etmiyor. Yani hak ediyor diyenler var ama hayır kardeşim, hak etmiyor bu kadar. Yani şimdi üreteni moralini bozmaya gerek var mı? Efendim herhangi bir şeyi, malı, ara malını gümrükten çekip onunla üretim yapıp para kazanmak isteyen adamı üzmeye gerek var mı? Efendim kıt kanaat geçinirken ondan sonra ihtiyacı olan şeyleri almaya çalışan insanları üzmeye gerek var mı? Peki kim üzdü? Kusura bakmasın, ben siyasete bakmam. Ben kararı alan kişiye bakarım. Onun faturasını siyaset öder. Sandıkta öder, başka bir yerde öder ama Merkez Bankası Başkanı koltuğuyla ödedi bunu. Ve bu bundan sonra görev almış olan kişileri bir kere ders olsun. Çok net olarak söylüyorum. Yani bu kusura bakmayın, çok acı bir deneyim oldu. Bir yıl içerisinde 3. Merkez Bankası Başkanı'yla da karşılaşmış olduk. Ne yapalım? Olacak olan bu. Şimdi bir yıl dedim ya, bir yıl neredeyse bir yıl. Şimdi Yeni başkan kim? Yeni başkan maliye bürokrasisinden yetişmiş çok kıymetli bir isim. Bu kıymetli isim aynı zamanda Maliye Bakanı oldu. Ardından da Cumhurbaşkanlığı'nın yeni sisteminde kendisi Strateji Plan Başkanlığı'na yükseltti. Kıymetli bir insan Naci Bey. Naci Bey itidallidir, Naci Bey dikkatlidir, Naci Bey bilime önem verir. Tabii ki onun da her maliyeci gibi bazı köşeli tarafları var. Kendisini çok iyi tanıyorum. Ama bu onu nasıl diyeyim iyi kılıyor. Yani köşeli derken yani sertlik anlamında değil. Bazı inançları var. Yani özellikle maliye politikalarıyla ilgili. Para politikası konusunda hiç konuşmadık kendisiyle. Ama şahsen de tanıyorum. Çok da sevdiğim bir insandır. Şöyle diyeyim size, iktidarı muhalefeti herkesin sevdiği bir bürokrattı. Cumhurbaşkanlığı sisteminde bugün Merkez Bankası Başkanı olarak görev aldı. Şimdi çok fazla Naci Bey'i övdünüz. Hocam yine mahcup olmayın diyenler var. Olabilir abiciğim. Yani ben Murat Uysal'a da daha evvelki Çetinkaya'da, ondan önceki Sayın Başçı'ya da peşinen bir kredi açmıştım. Niye? Çünkü görev alan kişi zaten zor bir koltuğa oturuyor. Bari biraz moral verelim. Doğrusunu yaparsa işlerin iyi gideceğini anlatmak için bu morali veriyoruz. Fakat sonra alınan kararlarını maalesef kendilerini yıpratıyorlar. Şimdi Naci Bey büyük ihtimalle baskı altındayken kırılmayan bir insan. Çünkü bu kadar çok görevi aldı. Çok siyaseten iktidarı muhalefeti ciddi bir baskı altında çalıştı. Maliye Bakanı olmak kolay değil. Sonra da Strateji Plan Başkanlığı'na geçti. Yani bunlar özellikle Cumhurbaşkanı'na yakın çalıştığı için de mutlaka bu sistemi gayet iyi biliyor. Ve alınacak olan kararları da destekleyecek argümanları da vardır. Yani sonuçta ben iktidarı doğru olan neyse ona ikna edeceğine inanıyorum. Çünkü bir ikna süreci. Hiçbir Merkez Bankası Başkanı şunu diyemez. Efendim hükümet büyümeye karar verdi ama bana göre büyümek doğru değil. Ben enflasyonla mücadeleye karar verdim. O yüzden hükümet ne yapıyorsa bunun tersini yapacağım. Çünkü ben özerkim. Böyle bir şey olmaz. Dolayısıyla hükümetle Merkez Bankası'nın mutlaka yazılı olmayan bir uyumu vardır. Bu uyum da zaten kanunlarla belirtilmiştir. Ama yani çok önceden beri işte Merkez Bankası'nın karını almak, yedek akçesini almak vesaire bu gibi işlere girişmiş olduğumuz için Merkez Bankası'nı da hükümetten bağımsız hale getiremedik. Halbuki bağımsız hale gelmesi lazımdı. Bence Naci Ağbal Üstad'ın buraya atanması bir mesajdır. Yani Naci Ağbal Sayın Cumhurbaşkanı'nın çok değer verdiği, kıymet verdiği bir isim olduğu için Sayın Cumhurbaşkanı'nın meseleye doğrudan müdahale etmiş olduğunu ben buradan anlayabiliyorum. Dolayısıyla Naci Bey'e görevinde başarılar diliyorum. Kolay bir görev değil ama dediğim gibi 22 Ekim'de alınan karar gerçekten son derece kötü bir karardı. Ondan sonra alınan kararlar da kötü kararlardı. Türkiye Cumhuriyeti'nin Büyüme hedefinden, enflasyon hedefinden, işsizlik hedefinden, efendim faiz ucuz, düşük faiz, yani ne kadar önemlidir bilmiyorum ama yani düşük bir faizle kalması hedefinden hepsinden uzaklaştırdı. Patikayı bozdu. O yüzden bu konuyla ilgili sorularınız varsa tek tek almak isterim. İstiyorsanız bir yandan bu anda Twitter'ı da kontrol edeyim. Acaba soru gelmiş midir diye. Şimdi efendim herkes diyor ki şok olmadık diyor. Nazlı Bolak sağ olsun. Hoca sen bu senaryoyu bana söylemiştin. Ona bir TV100'de seninle canlı yayın yaparken diye. Evet söyledim. Hakikaten bakın belli yerlerde görev aldığınız zaman insanları memnun etmeye çalışmayacaksınız. Çünkü yazılı kurallar var. Ve bazı kan ve gözyaşıyla yazılmış da tecrübeler var. Bu tecrübelerin dışında davrandığınız zaman hakikaten sıkıntı oluyor. Ve Naci Bey de bunu bilen insanlardan bir tanesi. Yani buradan şöyle diyebilirim. Yani maliyeyi çok iyi bilen, maliye bürokrasisini çok iyi bilen bir Merkez Bankası Başkanı'nın atanması aynı zamanda hep uzun bir zamandır şikayet ettiğimiz yahu para maliye politikaları birbirleriyle uyuşmuyor. Yani para politikası başka telden çalıyor, maliye politikası başka telden çalıyor diye yaptığımız serzenişlere de belki de nasıl diyeyim duyulmuş olduğunu gösteriyor. Biz Mahfi Eğilmez Hoca ile sürekli ısrarla diyoruz ki para politikası başka telden çalıyor, maliye politikası başka telden çalıyor. Şimdi Merkez Bankası'nın uzun bir zamandır emisyon yaptığını da görüyoruz. Yani para bastığını da görüyoruz. Bu para basarak dolaylı yoldan devlete kaynak sağlıyordu. Yani çok da ahım şahım bir şey değil. İşte 60-70 milyar civarında bir para basımı var. Bankadaki paranın büyüklüğü bu arada 3 trilyonun üzerinde. Yani şunu demek istiyorum. Yine az bir para değil ama yani para ihtiyacı, para talebi karşısında Merkez Bankası sabahtan akşama banknot matbaasını çalıştırsa ihtiyacı karşılayamaz. Devletin ihtiyacını karşılıyordu. Döviz rezervlerimiz negatife dönmüştü. 10 milyarlarca dolar döviz rezervi satıldı. Swaplar döviz rezervinin %70'i oldu. Dolayısıyla net rezervler negatife gitti. Yani bütün bunlar yapıldı mı? Yapıldı. Bunları yaptırmamak lazım. Yani oraya oturan Merkez Bankası Başkanı diyecek ki arkadaş yani tamam pandemi var. Pandemiyle alakalı force majeure önlemleri ben alırım ama onun haricinde yani kamu kendini daraltmıyor, kamu kendini disipline etmiyor. Ben sürekli bunu finanse etmek mecburiyetinde değilim dolaylı yoldan diye. Bu da çok önemli. Yani Naci Bey'in bu konularda da hassas olacağını tahmin ediyorum. Tabii benim şansım şu, ben Naci Bey'le doğrudan doğruya konuşabiliyorum. Yani bazı arkadaşlarımız, dostlarımız vasıtasıyla bundan önce de bir araya geldik. Naci Bey beni dinlemiştir. Ben de Naci Bey'i dinlerim çünkü bilgilenirim. Birçok konferansta ben moderatörlük yaptım. Hemen sağıma oturdu. Ondan sonra konuşma yaptı. İş adamlarıyla dertleştik. Bütün bu toplantılarda vardı. O yüzden Naci Bey'in Merkez Bankası Başkanı olması demek, Merkez Bankası'nın artık bundan sonra piyasayı daha yakından dinleyeceğini, piyasayla çok daha fazla tutarlı bir ilişki kuracağını ama aynı zamanda kafasının dikine gitmeyeceğini de gösteriyor. Yani 22 Ekim kararı hakikaten hani akıl almaz. Yani ne kadar zarar verebilirim? İşte ancak bu kadar zarar verebilirim anlamında bir karardı. Ben inanın çok şaşırdım. Yani nasıl böyle bir karar alındığında inanamıyorum.